Pandemi hastalarından bugüne kadar tek kuruş ücret almamıştır.
Biz bedavadan vazgeçtik. Özel genel millet hasta ya sen de. Hastaneye gidebiliyor mu? Kayıtlara geçsin. Benim kızım beş yüz liraya test yaptırmıştır.
Bütün devlet hastaneleri bu konuyla ilgili en ufak bir ücret ne testte ne tedavide almamaktadır.
P C R yani koronavirüs testinden para alınıyor mu yoksa test bedava mı yapılıyor? İktidar ve ana muhalefet bu kez de bu soru yüzünden karşı karşıya geldi. Polemik hastanelerde kuyruk tartışmasına uzandı.
Hastanelerde kuyruklar var kilometrelerce. Özel sektöre gidip arkadaş pandemideki her şeyi bedava yaptık demeyeceksin. Senin devlet hastanene herkes gidemiyor. Giden saatlerce kuyrukta bekliyor. Her şey bedava dersen millete yanlış bilgi vermiş olursun.
Gelelim beraber hastanelerimize bakalım, bu konuda öyle kuyruklar var mı yok mu? Öyle bir şey söz konusu değil.
Türkiye'de bırak hastaneyi, morglarda kuyruk var, morglarda. Var. Başka kuyruklar da söyleyeyim. Türkiye'de P T T'nin önünde bin lira almak için kuyruk var. İşkur'un önünde kuyruk var.
AK Parti kuyruk C H P döneminde vardı dedi, ana muhalefet yanıt verdi. Tansiyon karşılıklı suçlamalarla yükseldi.
C H P'nin kuyrukları yokluk kuyruğuydu da sonuç itibariyle onları herhalde hatırlıyorlar.
Ben çok mutluyum yani.
Burada yokluk kuyruğu yok.
yetmişli yıllarda kuyrukları yaşadık. Babam bana para verdi, sanayi kuyruğuna girdim. Para var, sanayi yok. Para var, mazot yok. Şimdi şöyle oldu. Mal var belki ama para yok, para. Millette alacak para yok. Yeter ya. Meclis zamanı çalıyorsun ya.
Para da var, mal da var. Bu iddia kabul edilemez ve ölüler üzerinden de morg siyaseti, ölü siyaseti yapmamak gerekir.
Sayın Grup Başkan Vekilleri.
Ey seksen üç milyon. AK Parti Grup Başkan Vekili iddia ediyor. Herkesin parası var diyor. Teşekkür ederim.
Test ve kuyruk tartışması Meclis Başkan Vekilinin araya girmesiyle sona erdi.
Evet. Sayın milletvekilleri.